Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl?
Bunları biz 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 ne yapıyoruz?
Troll fake.
Oyunlar atıyoruz.
Yeni oyunlar açacağız arkadaşlar. Hem yurt dışından bulduğumuz hem de burada bulduğumuz yeni oyunlar. Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar artık açacak bir oyun kalmadı.
Tamam, sen de düşür annem, tam olsun.
Kırıldı hepsi.
<laughs>
Yeni oyunlar açacağız arkadaşlar. Ee, bu yurt dışından geldi.
Birinde bu.
Bunu buradan bulduk.
Birinde bu.
Bu da e, bunu da buradan bulduk sanırım ama tam hatırlamıyorum.
İkinde bu. Üçünde bu.
Ama bu bugün daha geldi. Çünkü ben oyunları söylüyorum. Her birinin gelmesi başka bir günü buluyor. Şimdi yavaştan bunları açalım.
Dört.
Bakalım beğenecek miyiz? Geçen sefer bowling oyunu, küçük bowling oyunu bir de basketbol oyunu çok sevdiler. Değil mi? Bowling mi basketbol mu en çok sevdiğin?
Basketbol ve bowling.
İkisi de. Efe sen?
Basketbol.
Basketbol. Benim için hepsi aynı arkadaşlar, fark etmiyor.
Ben de bowling sevmiştim ama.
Evet, aslında ben de bowling'i daha çok sevdim. Numara yapmayayım şimdi. O zaman başlıyoruz değil mi arkadaşlar?
Vay.
Baş.
Oh. <laughs>
Yok.
Yorum.
Şimdi bunu yine yurt dışı ürünleri arasında, yurt dışı oyunlar arasında gördüm.
Evet, açacağız şimdi bunu.
Burada ne yaptıysam bulamadım.
Evet.
Ne bu?
Aslında var ya, ben de link paylaşsam bayağı para kazanırım ha Derya. <laughs>
Baya değişik bir oyuna benziyor ama.
Evet, değişik.
Adı.
Arı vız vız vız.
Sanırım arı olacağız.
Ay.
<laughs> Vız vız vız. Arı vız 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 diyemem.
Amaç ne bunda?
Bak.
Amaç ne biliyor musun Derya? Bak bunlar çok ağır.
Teyze. Teyze bak.
Dokun bak, anlayacaksın. Ağır.
Ağrı.
Aa evet, Efe çok ağırlar bak.
Efe bak, göreceksin.
Aa, neden böyle?
Çünkü onlar sanırım mıknatıslı.
Şaka.
Evet.
Aa, ben bunlardan birkaç tanesini alabilir miyim?
Ağrı. Bas bas bas.
Hayır anneciğim.
Ağrı.
Yok canım, alma.
E mıknatıs.
<laughs> Şimdi arkadaşlar hazırlayacağız.
Ağrı.
Bir saniye arkadaşlar. Bir, bir saniye Emir'cim. Ha.
Bir saniye arkadaş.
Bir, bir saniye arkadaşlar. Ee, şu şeyleri, kitleri hazırlayacağız. Sonra hapşuracağız.
Hapşı çok yaşa. <laughs>
<laughs> Beraber. Kitleri hazırlayacağız arkadaşlar. Ucundakilerle de şu topları en fazla kafasıyla böyle toparlayabilen oyunu kazanacak. Ama ilk önce oyunu bir kuralım, size gösterelim.
Anladım.
Kaç kişi oynanabiliyor en fazla?
İki kişi oynanıyor. Yo hayır. Pardon, üç kişi oynanabiliyor.
Ağrı.
Hatta dört kişi.
Eh. Hadi bakalım o zaman bir kuralım biz.
Bir kuralım, size e, tam halini gösterelim şimdi.
Biz birazdan geliyoruz.
Hadi bakalım.
Ve hazır, hazırız.
Şimdi bunların var. La la la.
<laughs> Ne oluyor ya?
Allah bu da, Allah bu da bir karışıklık var.
Eyvah, arıların savaşı.
Arı nerede?
Şimdi arkadaşlar bunlar bizim antenlerimiz.
Du, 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 du.
Bu arılar birazcık böyle haylaz arılar. Bir anlatayım sonra devam edelim. Bu arılar birazcık haylaz arılar. Burada bir arının kovanındaki balları, çiçekleri almaya çalışıyorlar. Nasıl? Ellerimizi kullanmayacağız.
Aynı anda hepimiz alacağız. Diyeceksiniz ki abla bu nasıl alacak? Arkadaşlar şurasında bir mıknatıs var. Bunlar da mıknatıslı. Bakın şöyle. Emir seyret beni.
Alayım.
Bir tane almaya çalışacağım. Hadi hadi. Aldım. Ama elimi kullanmadan buraya koyacağım.
Ben nerede?
Bakın şöyle koyacağım. İttireceğim, burada kalacak.
Bence şey yapalım.
En çok toplayan kazanır.
Aldım.
Böyle yapmamız çok şey olacak ya. Herkes bir anda dalacak ya. Bence teker teker bir süreyle yapalım bunu.
Hayır, iki kişi. Bu zaten ama bir şey challenge bu yani. İki kişi şey yapacak.
Alayım.
Allah, ballar gidiyor.
Bal gel buraya.
<laughs> Üç kişi biraz zor olabilir.
Bence de.
İki kişi yapalım. İki kişi iki kişi yarışalım.
Tamam. Hadi bakalım. En çok toplayan kazanır.
Aldın. Emir aldığını buraya koy. Heh, hadi. Emir aldığını koy çabuk. En çok alan kazanır. Oo, Efe hızlı hızlı alıyor. Emir Emir gel gel gel. Allah Emir. Hadi. Hadi Emir hadi. Hadi bakalım hadi. Emir neredesin hadi.
Efe yalnız gayet profesyonel yapıyor ha.
Ha.
Aldım.
Aldın mı? Dur. Allah Allah. Allah şey. Neyse tamam devam. Ay kafamız yapıştı birbirine. Heh.
Abla tabağı...
Emir tutmak yok.
Emir
<laughs>
Aa, ya gülmeyin.
Tamam. Hadi.
Emir'in tabağı nerede? Tabağını yaklaştırın.
Burada. Heh. Heh.
Ha.
Emir. Heh. Emir hadi.
Bunu çekebiliyor muyum kendime?
Evet evet. Allah düşürdü Emir. Hadi Emir. Heh. Hadi Emir. Emir biraz kafanı geri yaparsan alırsın.
Ya bir git.
Oğlum ne yapıyorsun?
Emir hadi hadi.
Alamıyorum, alamıyorum.
Yavaş. Allah karıştılar birbirlerine.
Aa, ne yapıyorsun?
Tut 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 tut.
Efe ne yapıyorsun?
Alacağım alacağım gelme.
Hadi Emir şu. Emir şuralardan al, şuralardan al.
Alamıyorum.
Ha. Ha bak aldın. Aldın getir. Aldın getir. Getir. Hadi bakalım. Hadi Emir.
Olmuyor.
Efe el kullanmak yok.
Efe.
Aa,
Ha. Tut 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 tut. Ha.
bir tane daha.
Haydi bir tane daha al bakalım yürü.
Ya oha.
Ha, hadi Emir. Hadi Emir.
Tabii birazcık şu anda siz biliyorum yorumlarda yazacaksınız. Ben siz yazmadan söyleyeyim.
Efe Emir'e yardım ediyorsun. Tut, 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 tut.
Evet. Ovala.
Allah.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Heh. Heh.
Efe'ye birazcık mızıkçılık oluyor. Emir'e torpil geçiyorsunuz diye.
Ama arada yaş farkı var. Onu da düşünün yani.
Aldım.
Heh, aldın mı? Ver bakalım. Heh. Zaten asıl olay buraya koymak değil. Şuradan alabilmek. Ben de böyle ne kadar hastane. <laughs> Hadi Emir. İşte aldın. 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 Getir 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 getir. Heh.
Aldım, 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 aldım.
Aldın. Heh.
Bu oyunu Em- Emir kazansa da
Ya olmuş. Ee, aa,
<laughs> Arı savaşı. Hadi bakalım.
hakkıyla kazanan kim yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ay yok benimki dönmüş.
Tamam şimdi bir şey olmaz. <laughs> Emir'inkini tutmuş, benimki dönmüş.
aldım. Aldım.
Aldın mı? Tamam. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı.
Anne.
Bu kiminki?
Ya! Ya!
Oh, oha zıpladı oraya gitti.
Ya bak alamıyorum ya.
Tamam.
Aa!
Kavga Etmeyin.
Bak ne yapıyorsun?
De, sen ne yapıyorsun Derya?
Ben de aldım bir tane.
Kime bu?
Kendime.
<laughs> Hadi Emir.
Ya bak yapamıyorum ya.
Hadi.
Aa yalan ya. Ya.
Tamam, sinirlenmeden, sinirlenmeden, sinirlenmeden dostum. Ha. Ha, Emir şöyle bak, birazcık şöyle yap.
Tövbe yarabbim tövbe.
Ya bak arı savaşı değil ya.
Hiç düşür. Dur, dur.
Arı savaşı değil bu Efe.
Emir şuraya gelsene.
Aa, ya gözüm.
Aa, ne oluyor? Benimkileri alma.
Emir onun, onun tamam. Onun tabağındakileri alıyorsun. Gel bakalım.
<laughs>
Emir niyeti bozdu ya, benim tabağımdakileri alıyor.
Bir daha bana böyle almayın. Bir daha bana böyle gülmeyin.
Ha. Efe elinle aldın, o da elinle, elinde aldı.
Hayır Efe, yakaladım seni. Bir tanesi dışarıda.
Tamam, Emir de aldı.
Bir tane.
O zaman o da aldı. Ha.
Tamam, o da bir tanesini.
Ha.
Oo!
Ah.
Ya abartmayın ya.
Şimdi sayalım Emir'in kaç tane? Baş başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, altı,
İçinden say. Yok.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
otuz altı, otuz yedi.
Emir'in on yedi tane var.
Ben kazandım.
Ya ben sayamadım ki sizin yüzünüzden.
Bilmem, bakarız. Bekle bakalım. Ha.
Ya böyle kıracak.
Aa, ne oldu bu? Emir bu ne? Yapıştık.
<laughs>
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ya böyle kıracak ya.
Kırılmaz aşkım, kırılmaz. Heh.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on beş, on altı, on yedi. O eşit.
Nasıl?
on yedi tane var.
Ver, on dört taneydi bu arada.
Vallahi on yedi tane. Diğer kurtlar nerede?
Ya çıkmıyor.
Ne oluyor?
Çıkmıyor ki.
Çıkarayım mı?
Evet.
Hadi bakalım çıkaralım.
Güzel bir oyunmuş.
Evet anne.
Beğendin mi? Dur bakalım haberler Derya.
on
Geç
Bitmedi.
altı, on altı.
bakalım.
Ne on altı?
Burası on altı.
Gerçekten mi?
Evet.
Yemin et.
Say, yemin ederim şu an burası on altı.
Efe aldın içinden ver. İçinden al. Bak yüzünden belli seni. Üçkağıtçı seni. <laughs>
Aa!
Şuraya geç bakayım. Sen geç bakalım şuraya.
Ateşe düştüm.
Hadi geç bakalım.
Aa!
Annem hepimiz şu an ateşe düştük.
Evlerden uzak.
Komşular gelecek, komşular yapma.
<laughs>
Komşu hadi gelsin.
Hadi bakalım sizde sıra.
Derya başla de, başlayacağız. Ama hayır, Efe öyle yaparsan olmaz. O zaman kolay oluyor.
Öyle olmaz Efe.
Bak bozdun hep buraları.
Üç, iki,
Efe çekil.
Bir.
bir,
Ama bana çok uzak.
Başla.
başla. Bakalım.
Aldı.
Bunun içine koymak da zormuş ya. Anam. Efe tabağı tutmak var, tamam mı? Tabağı
Hayır abla, niye Efe tutmadan koydu?
Tamam, tabağı tutmak olsun ya. O zaman çok uzun sürer bu. Hadi bakalım.
Efe ikinciyi aldı.
Çok zor ya. Böyle.
Tubi de. Şu an iki iki. Şu an üç iki, üç üç.
Üç iki.
Üç.
Evet, dörtleri aldılar. Tubi dört dört.
Anam anam. Gel buraya.
Arıların savaşı.
Arkadaşlar çok güzel oyun ama biraz zor
On dört.
Çok zor.
yani ha.
Alamıyorum ben.
Ona dört.
Koyulmuyor ki.
Tabağını tutsana annem, o da
Efe tabağını tutacağım.
Teyze.
E tutmak yok dediniz.
Var var koy.
Teyzem hızlı gidiyor.
Tamam ben de böyle yapayım.
Teyze.
<laughs>
Hayır oğlum, <laughs> tabağını tutacağız sadece.
Sen de çok hızlısın.
Efe öyle değil.
Tamam aşkım. O canım benim sağ ol.
Efe ne yapıyorsun annem?
Yok.
Efe krep mi yapıyorsun?
<laughs>
Ee, al ben de böyle koyayım o zaman ha. Al. Ha. Aldım ha. Ben kazandım. Öyle üçkağıt olur mu? Ben kazandım arkadaşlar.
Oo.
Anam dur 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 gidiyorlar.
Bir.
Hayır Allah.
Burası karıştı, şimdi normal özümüze dönüyoruz arkadaşlar.
Ballar gidiyor. Evet arkadaşlar, neden yerimiz farklı şu an ve üstümüzdekiler farklı söyleyelim. Elektrikler kesildi arkadaşlar o arı maya oyununu oynarken. Devamını çekemedik. İşte biz de bu yüzden bugün bunun devamını burada çekiyoruz. Efe Bey de yemeğini bitiremediği için biz sadece Emir'le açacağız bu oyunu. Ee, Emir'e göre de zaten olduğunu düşünüyoruz. Emir için de almıştık bunu.
Hadi, hadi açalım.
Yani belki de bana göre de olabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çocuk sevdiğim için. <laughs> Bebiş oyunlarını sevdiğim için. Şimdi bunun adı neymiş? Crazy Faces.
Crash Faces mi?
Crazy Faces. Şimdi bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden.
Crash Faces. Oo.
İçinden bir şey çıkmadı arkadaşlar. Boş kutuymuş diyor.
Yok ya, nasıl boş kutu?
<laughs> İçinden bu çıktı.
Abla, e bu boş kutu.
Yok herhalde bunu yapıyoruz. Bak şuraya.
Yapışık mı onlar?
Ha, bir de arkadaşlar bu mıknatıslı galiba.
Mıknatıslı mı? Ciddi misin?
Evet. Gelin bakalım böyle. Oo var.
Aa evet.
Gel.
Mıknatıslı bunlar.
Bakayım Derya, şöyle yapayım bir.
Yok o değil.
Yok. Ha, biz bu seçeceğiz ve sanırım onları yapacağız.
Bunlar. Bak mesela bir tane saçı yapıştıracağım şimdi bak.
Derya. Sanırım ha, yani seçtiğini
Hmm.
Aa bak oldu.
verdim. Bakayım. Ana ne güzel oldu be.
Evet.
Bak bu o. Bak bu kız karakteri. Bir kızı yapalım mı ilk önce?
Evet.
Tamam hadi bu kızı yapalım.
Emir ilk önce kızı yapalım mı?
Evet, evet.
Arkasında da var onun.
Hani?
Aa evet, adam da var.
Evet, evet.
Aa, o zaman toplam sekiz karakter var.
Kızı yapalım mı?
Yapalım. Hadi yapalım bakalım.
İlk önce böyle.
Hadi bakalım. Kızı yapacaksak ayakkabıları bulmamız lazım.
Kızda neler var Derya? Heh. Şunu şöyle içine koyalım bir.
Ayakkabılar nerede? Ha, ayakkabıları var zaten.
Ayakkabıları var. Tek koyacağız, dudak koyacağız bir tane.
Saç
Ben dudak.
Allah.
koyacağız.
Bir tane dudak koyalım. Arkadaşlar bakın şöyle yapalım.
Evet.
Deneyelim. Buraya geçirebiliyoruz.
Ben bir tane, bir tane gözlük yapacağım ben.
Dudağı koyalım. Yapıştı. Ay çok güzel oldu be. Gözleri bul, gözleri.
Şu saçı, saçları.
Ha, saçın devamını ver, doğru.
Heh.
Şimdi örgülerini buraya koyacağız. Şöyle. Aa ne güzel oldu be. Ay ne güzel yapışıyor ayrıca. Çok güzel mıknatısı. Bunu da koyduk.
Buldum.
Tamam. Şimdi
Başka ne var?
İki göz buldum.
Gözleri, kaş.
kaşları.
Kaşlar.
İki göz buldum ben.
İki tane göz.
Ama doğru gözleri bulman lazım.
Ama doğru gözü bu.
Neden ki?
Çünkü her göz farklı.
Bunu mu?
E tamam da yani.
Tabii bak yemeğini yeseydin sen de katılırdın. Bakın arkadaşlar göster.
Bu mu?
Hala biz yedik.
Hı?
Bak, bak ben ne?
Aa, Derya bunun mıknatısı burada kaldı.
Nerede?
Yapıştırmamız lazım.
Abla ya.
Derya ben yapmadım. Valla kendi çıktı.
Nasıl yaptın?
Tamam şunu şöyle bir, bir dakika arkadaşlar.
Abla yap. Ee?
Yapıştıralım arkadaşlar.
Tükürükle yapıştırdı.
Aa bak bu, bu teyze işi, öyle şey yapma.
Kelebek aynı.
Al bak yaptım.
Kelebek aynı şey.
Tükürükle, tükürük en iyi yapıştırıcı. <laughs> Şimdilik idare et.
Şöyle bilmem mi? Şunu.
Bunu da takayım. Yo yo tamam. Bak kaşlarını da taktım. Tamam mı?
Tek gözleri kaldı.
Gözler mi kaldı sadece?
Hayır.
Evet, Emir'de göz. Aa, burun var, burun.
Emir. Emir getir bakalım. Gözleri de bulalım.
Burun lazım.
Şu göz galiba değil mi? Göz böyle.
Gel. Gel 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 gel.
Bu da böyle. Tamam mı? Ama burnu yok.
Peki burun?
Ana burnu nerede?
Şey, burada mı acaba?
Burun.
Ha burada, burada, burun burada.
Hangi burun?
Bunun.
Bu bıyıklı değil herhalde sonuçta.
Hayır bu burun.
Tamam. Bu burunu da koyalım.
Ben de deneyeceğim.
Yemek bitmeden asla.
Bir kere.
Aa.
Hayır, yemeğini bitir öyle. Hayır anneciğim. Hayır, hayır, hayır. Yemekler bitmeden hayır.
Evet bak oldu.
Efe benim için.
<laughs> Emir gel bir de adam yapalım ama adamı da gösterelim. Ha bak şu çocuğu yapalım mı?
Adamı yapman için bozman lazım.
Derya bunlar patates kafaya benziyor yalnız.
Hayır.
Değil mi?
<laughs>
Hayır.
Bunu yaptık.
Efe bir tane sticker getir bize ne olursun.
Şimdi
Ama şey yapıştırıcı yapıştıralım şunu kaybolmasın.
bundan yapalım mı?
Emir bunu yapmak istiyor. Sır kıvırcık kafayı yapmak istiyor.
Var mı? Ha burada.
Var. Ay çok güzel Emir. Kafasına yapıştır bakalım şunu. Kıvırcık kafaya başka ne vereceğiz? Aa kıvırcık kafanın bıyıklı burnu var.
Kaldır birazcık bunu anne.
Bıyıklı mı?
Heh.
Burnunu da tak.
Burun mı?
Ay evet burnunu da tak.
Ama önce gözlerini mi taksaydı ya?
Olsun gözünü de takarız.
Abla bak burnunu nereye takıyor?
Burnunu nereye takalım? Burun burada olur mu? Emir.
<laughs> Yok oy.
Bunu da taktık. Bunun ağzı nasılmış? Şaşırmış ağız. Heh şu.
Şuraya koysanız ya bunu ya.
Ben ağzı takıyorum.
Emir ağzı tak bakalım.
Nereye?
Evet. Şunu da şöyle takalım. Bir gerelim.
Yaptım.
Yaptı galiba. Oldu değil mi?
Evet oldu.
İyi oldu.
Evet.
Sonra
Hayır. Kaşları yok.
Anam kaşlar nerede Emir? Tıt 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 tıt. Teşekkür ederiz. Heh.
ya ne ya?
Onları da ben yapıştırdım.
Kaşları takalım. Al yapıştır sen de kaşları yapıştır. Ben de o kaşı düzelteyim hemen. Çekerken iterek çekmek lazımmış.
Hayır.
Emir kaş, Efe kaş dedik ne yaptın? Efe o kaş başka kaş ayrıca. <laughs>
Sen bana bunları verdin.
Niye peki bunun saçları siyahta? Efe yapıştırsana evladım, niye tersten koyuyorsun?
Bence o kaşlar değil ya.
Ama
Onlar mı?
Evet evet bak.
mina mina.
Hayır.
Başka kaş yok ki. Kaşlar onlar.
Aa.
Hı hı.
O zaman şeklini şey yapacağız. Şöyle.
Efe sen mutant mı hazırlıyorsun? Dört tane gözü, üç tane göz.
Aa. Güzel oldu. Biz kendi tasarımımızı yaparken biz isimlere geçelim.
Yani bu arada dediğim gibi bak. Yani küçükler için olan oyunlar büyüklerin daha çok dikkatini çekiyor. Gerçekten.
Ama güzel gel. Efe. Efe.
Ben bunları çıkarayım size.
Kasket.
Ay.
Dur yapacağım ben bir şey.
Bak bunların hepsini çıkaracağız arkadaşlar. Kutunun içine atacağız.
Topa.
Kutunun içinden bulacaklar. Ben bu arada isimlere geçiyorum.
Bu da Efe'nin tasarımı. Roblox
Şimdi ben
Evet.
tasarımı.
Yani kendiniz de arkadaşlar şekil yapabiliyorsunuz.
ben de ben bunu yapsam.
Çok zararsız güzel bir oyun aslında.
Bunu yapsam ben.
Tamam sen de onu yap hadi.
Ben okuyayım arkadaşlar. Nahit, Çınar, Yiğit, Ömer, Kerem, Elif, Lina, Mehmet Özer, Yaman, Emre ve Emir Cildan, Cildan, Şevval, Elif Cemre, Nisa, Çınar Can, Rabia, Turgay, Kenan.
Ya. Hayvan. Ben de ben.
Efe yemeğini yemiyorsun. Efe yemeğini... Hayır doymak yok, yemeğini ye. Siz de böyle misiniz arkadaşlar ya? Efe yemeğini yiyene kadar bizi burada Biraz delirtiyor yani. Hadi yemeğini bitir aşkım. Kenan, Avşin, Belinay, Elif, Feyza Yıldız, İsmail Eyüp, Melis, Melisay, Ömer Faruk, Eda Akburak, Rana, Sıla, Enes, Öykü Ada, Dilara Nehir Aslan selam istemiş, selamlar olsun.
Göz. Diğer videolarda çekip
Leyla, Emir, ay isimleri okuyayım mı arkadaşların isimleri şey olmasın?
diğer videoda çekecek miyiz bugün?
Çekeceğiz, başka video da çekeceğiz. Emir video çekmek istiyor sadece. Emir Fidan, Miraç Duru, Ayaz Kılıç, Miray, Havin Demirkıran, Yakup Söğüt, Emir Uce, Nurlan Hüseyinov, İkra Kurudere, İkra Derin, Nazar Karagöz, Samet Yiğitalp, Tuğberk Özkaya, Leyla Bora, Muhammed Emin, İsmail Necefov, Berinay, e, Ece, Burcu Sutokat, e, Derman, Barış Akşahin, Salim, Ecrin, Emir, Mina, Yiğit Ayhan, Hira, Eylül, Melis, Aslı, Ebrar, Nisanur, Songül, Defne, Fatma Sena Gürbüz, Asel Mina, Ömer, Ecrin, Durmuş, Ravza Nur, Nehir kardeşlerimiz. Bir de Gamer Ahmet miydi? Gamer e, adıyla bir arkadaşımız yazıyor. Beni sürekli oku diyor ama sadece adında Gamer'a dikkat ediyorum. Aklımda kaldı, bak onun için belki ismini bulurum dedim ama e, arkadaşımız bana tekrar ismini yazarsa sevinirim ki buralarda varsındır ama şimdi bulamıyorum ismini. Bunlar ne isimdir ayrıca arkadaşlar derseniz şöyle e, futbol kartları için isimlerin hepsini ben toparladım, çıkarttım. Yani bundan sonra katıldım yazmasına arkadaşların çok da bir faydası olmayacak.
Bıyık şu.
Belki diğer bir kart çekilişine katılır, katılırlar.
Belki kart
Derya ablanız e, kart bu e, çekilişini canlı yayında, YouTube'da canlı yayın yaparak yapalım dedi hatta. Bilmiyorum, tam karar vereceğiz. İsimleriniz çıktı. Biz arasından seçip sizlere e, söyleyeceğiz.
Bu çekiliş, bu çekilişe ben de katılacağım.
Ha? E, katıl. Sen ne yapacaksın? Kendi kartların için mi çekilişe katılacaksın?
İşte yaptım.
Allah akıl fikir versin. Bu arada Miraç kardeşimize sesleniyorum buradan.
Yaptım teyze.
Annesiyle karşılaşmıştım.
Şey yaptım.
Daha ilk e, kart videosu çektiğimizde benden e, kartları istemişti. Bizim çocuk da size yaz demişti. Efendim canım.
Ben yaptım.
Aferin, çok güzel yaptın. Miraç, e, annen Yağmur Hanım'a iki defa gittim. Çalıştığı yere gittim kartları bırakmak için ama denk gelemedim. Sen annene e, söylersin. Ben oradaki çalışma arkadaşlarına da söyledim. Bir daha gideceğim inşallah yanına. Umarım bu sefer denk gelirim ona ve verebilirim kartlarını. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne yapıyorsun?
Nereye gitti? Çekemedim bile onu. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bak böyle yapıyor. Yap bakayım şurada. Görelim seni.
Bye bye.
Bay bay.